Sene 1966, unutmayasın. İstanbul'da doğuyorsun. Annem ve baban müziksever insanlar, şarkılarla büyüyorsun. Televizyonda müzik kliplerine denk gelince gülümsüyorsun bebekken. Ailen müziğe olan ilginin farkına varıyor. Bu nedenle sana bir gitar alıyorlar. Okul çağında bile değilsin, 4-5 yaşında bir çocuksun. Getirdiler, gitarı sana verdiler. Gitarı elinden hiç bırakmıyor, öğrenmeye çalışıyorsun. Hevesli bir çocuksun. İlkokula başladığında müzik ve beden eğitimi en sevdiğin dersler oluyor. Beden eğitimi öğretmenin spora olan yatkınlığını da fark ediyor ve seni atletizme yönlendiriyor. Bu sayede diskle tanışıyorsun. Gitar çalmak ve disk atmak iki büyük tutkun haline geliyor. Ortaokul döneminde popülariten artıyor. Bahçede gitar çaldığın zaman okuldaki bütün kızlar başına toplanıyor. İlgi görüyorsun. Zaman geçiyor. Lise çağına geliyorsun. Şimdi yıl 1981. 15 yaşındasın yani. Müzik ve sporla geçen bir çocukluk geçirdin. Henüz net bir gelecek hedefin yok tabii 15 yaşında. Ama lise döneminde giyim tarzın, saçların ve görünümün dinlediği müziğin etkisiyle değişiyor. Sen rock müzik çok seviyorsun. Küpeler, işte bileklikler takıyor, siyah kolsuz tişörtler giyiyorsun. Ailen sana bu kez de bir elektro gitar hediye ediyor. Motive oluyorsun, biraz daha motive oluyorsun. Derslerin özellikle de matematiğin çok iyi. Spora devam ediyor, konser videolarını izliyorsun. Metal müzik kanına işte tam da bu dönemde giriyor. Küpelerin ebat olarak biraz büyümeye başlıyor. Saçların gün be gün uzuyor. Küpe taktığın için sokakta sana laf atanlar oluyor. Saçın uzun diye tartaklanıyorsun. Serseri, satanist gibi nitelemelere, çirkin bakışlara maruz kalıyorsun. Okulda bile sana özenti diyenler var. Geldin 17 yaşına. Tam bu noktada dinlediğin müzikten dolayı tarzın değişti. Yine de kimseye aldırmıyor, dilediğin gibi yaşıyorsun. Lise bitiyor, İktisat Fakültesini kazanıyorsun. Yıl 1984. Fakültedeki arkadaşlarınla bir müzik grubu kuruyor, sahne alıyorsunuz. Oldukça sosyal bir öğrencisin. Bir okul gezisinde kayakla tanışıyorsun. Kayak senin için yeni bir hobi haline geliyor. Ayrıca beden eğitimi ve spor yüksekokulu'ndaki hocaların sayesinde atletizme de devam ediyor. Milli atlet oluyorsun. Aslında hayatın çok çok iyi, şahane ilerliyor. Milli sporcu da oldun. Okulunu başarıyla bitiriyor, mezun oluyorsun. Ve çok severek dinlediğin rock müziğin dehlizlerinde dolanırken Türkiye'de bir heavy metal grubu olduğunu öğreniyorsun. Ve bu grubun ilk konserine gidiyorsun. Bağcılar'daki bir düğün salonunda.
Gerçekleşen konsere seninle birlikte 200 kişi katılıyor. Yani o konserde 200 kişi varmış. Düğün salonundaki o kalabalığı görünce de heyecanlanıyorsun. Yani senin gibi birileri daha var bu işlerle ilgilenen. Konser başlar başlamaz masalar, sandalyeler havada uçuşuyor. İçeride büyük bir izdiham yaşanıyor ve arbede tabii ve düğün salonu bu olaydan sonra tadilata giriyor. Olay tüm Türkiye'de duyuluyor. Olayın duyulması sayesinde bu heavy metal grubunun işleri açılıyor. Grupta bir gitarist ihtiyacı hasıl oluyor, doğuyor ve gruba sen dahil oluyorsun. Yıl 1988, yaş 22. Türkiye'deki bir heavy metal grubuna gitarist olarak dahil oldun. Çocukluğundan beri çok sevdiğin müziği ilk kez profesyonel olarak bir grupla hayata geçireceksin. Bu grupla çalışmak senin için çok keyifli ve öğretici. Turnelere çıkıyor, konserler veriyorsunuz. Gittiğiniz her yerde fotoğraflarınız çekiliyor, sizinle röportajlar yapılıyor. Kendini öyle geliştiriyorsun ki Türkiye'nin çok önemli rock müzisyenlerine, sanatçılarına gitar dersleri vermeye başlıyorsun. Grupla çaldığın yıllar içinde büyük bir hayran kitlesi kazanıyorsun ve 1992 yılı geldiğinde ilginç bir şey yaşıyorsun. Bir gece rüyanda kendini doğuda jandarma asteğmen olarak görev yaparken görüyor. Uyandığında askere gitmeye karar veriyorsun. Ailen bir anda müziği bir kenara bırakıp askere gitmek istemene bir anlam veremiyorlar. Üyesi olduğun heavy metal grubuyla son konserine çıkıp gruptan ayrılıyorsun. 26 yaşındasın. Jandarma asteğmen olmaya hak kazanıyor. Siirt'te askerlik görevine başlıyorsun. Vazifeye başladın Siirt Eruh'ta. Asker arkadaşlarınla da çok iyi anlaşıyorsun. Fırsat buldukça birlikte vakit geçiriyor, paylaşımlarda bulunuyorsunuz. Onlarla fotoğraflar çektiriyor, her kareyi mektuplarını birlikte ailene gönderiyorsun. Her an gülen yüzün asker arkadaşlarına moral oluyor. Seni çok seviyorlar. Hep bir aradasınız. Ancak ölüm ensenizde bekliyor. Siirt'in Eruh ilçesindeki jandarma karakolunda görev yaparken birçok kez çatışmaya giriyorsun. Bu müzisyenle tanışalım mı? Sen kim olduğunu çoktan anladın muhtemelen ama.
Tanışalım.
Tanışalım. Efendim geliyor. Ümit Yılbar. Pentagram biliyorsun. Türkiye'nin ilk heavy metal grubu Pentagram'ın gitaristlerinden Ümit Yılbar. Siirt Eruh'un Bağgöze köyü jandarma karakolunda görev yapıyordu. 25 Eylül 1993 tarihinde bulunduğu bölgede girdiği çatışmada şehit düştü.
Haberi ise Türkiye'yi yasa boğdu. Yılbar'ın terhisine çok az kalmıştı. 17 Kasım 93 günü ailesine, sevenlerine kavuşacaktı. Yani sadece 1,5 ay sonra filan. Sokaklarda serseri, satanist denilerek tartaklanan, uzun saçlı, küpeli, kolsuz tişörtlü, koca yürekli müzisyen Ümit Yılbar henüz 27 yaşındayken hayatını ne yazık ki kaybetti. Geride gözü yaşlı bir anne baba ve sayısız hayran bırakmıştı. Ümit Yılbar'ın ölmeden 11 gün önce defterine yazdığı şiir aynı koğuşta kalan arkadaşları tarafından bulundu. Bu şiirin bir kısmını okuyacağım. Bilmiyordum dağların bu kadar dik olduğunu, bilmiyordum. Gecelerin bu kadar uzun olduğunu. Bilmiyordum zamanın bu kadar yavaş geçtiğini. Ama biliyordum içimdeki vatan sevgisini, biliyordum içimdeki aşkı. Ümit Yılbar bu dünyadan göçüp gittikten sonra Pentagram Fly Forever adlı parçasını Ümit Yılbar'a ithaf etti. Athena aynı yıl çıkardığı albüme, One Last Breath albümün ismi. Bu kaset 25 Eylül 1993'te aramızdan ayrılan değerli hocamız Ümit Yılbar'a adanmıştır ibaresiyle çıktı. Yılbar Gökhan Özoğuz ve Hakan'ın ikizinin, Hakan Özoğuz'un kardeşlerinin gitar hocasıydı. Vefatından sonra ismi Bağdat Caddesi'ndeki bir sokağa verildi. Kabri ise Edirnekapı Şehitliği'nde bulunuyor. Kendisini sevgiyle, özlemle anıyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok müthiş bir karakter.
Kesinlikle.
Ve ne kadar genç yaşta gitti, kim bilir neler yapacaktı. Sen kendisiyle tanış.
Yani ben 89-90 senesinde Akmar Pasajı'na geldiğim dönemlerde görüyordum onları hep uzaktan ama böyle hiç muhabbet edip şey yapmıyoruz.
Ha.
Biz daha gençtik çünkü.
Tabii. Tabii haklı.
Lise dönemindeydik.
Peki pentagram dinler miydin?
Tabii ki.
Kim dinlemedi ki diyorsun.
Yani.
Hala varlar aslanlar gibi.
Tabii ki. Aynen.
Evet. Hepsine selamlar, sevgiler.
Her zaman da var olsunlar. Eksik başımızdan eksik olmasınlar.
Her zaman da var olsunlar. Zaten olacaklar, müzikleri öyle gel geç bir şey değildir.